Hem sen ne zamandan beridir iş adamı oldun bakayım?
Peki senin ne zamandan beri Amerika'da şirketlerin var bakayım?
Demek benden boşanmayı düşünüyorsun ha?
İlk önce sen söyledin ama.
Şansımın içine tüküreyim.
Kalk kız kalk, kalk gidiyoruz. Kalk. Burada nedir bu ya? Ne? Tabii birbirimizi tanıyamayız. Ben gece çalışırım, sen sabah çalışırsın. Evde karşılaşamayırız. Karşılaşamayınca ne oluyor? Birbirimizi tanıyamayırız. Bu ekonomik sistemde de ancak böyle olur. Ne yapacak? Ne yapacak? Sen bana dışarı çıkmadan önce yeni çekilmiş bir fotoğrafını ver de ona göre çık dışarı. Yani birbirimizi tanıyalım da. Kalk bakalım, kalk, kalk.
Selpaksi geldi, selpaksı Tahir'im, selpak. Abi selpak alamazsın ama burnunu çekiyorsun.
Dursun.
Dursun?
Baba. Ana.
Uşağım sen ne çabuk büyüdün ha bu kadar.
Nasıl?
Efendim, fikramız Erzurum'da, programımız Kanal 7'de, biz Nazilli'deyiz.
Ulan yakala Naim.
Aa, tuttum, tuttum abi. Tuttum, gel gel gel.
Lan hırkız. La bahçama girmişsen elma ağacından elma çalırsan.
Vallahi kuşkanem benim bir suçum yok, vallahi bir suçum yok.
La oğlum ağaca çıkarken gördüm da seni. Gözlerime mi inanayım sana mı inanayım?
Kuşkanem ben o ağaca saman toplamak için çıktım.
La oğlum elma ağacında samanın ne işi var?
Ya işte ben de çıktıktan sonra fark ettim ki saman yok. Tam aşağı inirdim, siz gördünüz yakaladınız.
E peki koynundaki elmalar ne?
Kuşkanem koskoca ağaca çıkmışık. İnerken boş mu inek?
Ne?
Ulan her hafta yenilirler. Vallahi bıktım ya.
Selamun aleyküm.
Ve aleyküm selam kurban, buyur.
Kurban sende Urfa Spor, Karabük Spor maç bileti varmış.
He vardı işte burada.
Kaç para?
100 YTL.
Abi çok desen ya. Bana biraz indirim yapsana.
Ulan bu yolcu otobüsü mü? Neye indirim yapacağım? Sen bana dalga mı geçtin? Biz o bileti alana kadar soğukta beklik. Sırada kuyruk beklik. Sen o biletleri ne şartlarda aldığını bilir misin?
Uy, öyle ben de gider şifreli kanalı seyrederim.
Ama oraya git beni hiç ilgilendirmez. Vallahi bir yumruk koyarım, vallahi yüzün şifreli kanala döner ha.
Bak abi 50 lira verem de ver şu bileti ya.
Vallahi 100 YTL'den aşağı olmaz.
Bak söz veriyorum ilk yarıya geleceğim, ikinci yarıya girmeyeceğim ha.
Ulan sen vallahi benden de dalga geçiyorsun. Ya kalk lan yürü, yürü. Allah'ın kırısı.
Selamun aleyküm kurban.
Ve aleyküm selam kurban, buyur.
Sende Urfa Spor, Karabük Spor maç bileti vardı.
Ya otur, otur hele otur, bağırma ula ben kara borsacıyım. Vallahi yakalanırız ya. He vardır.
Kaç YTL'dir?
100 YTL. Bak işte burada.
İyi iyi.
Al sana 50 YTL.
Vi? Vallahi olmaz. 100 YTL'den aşağı olmaz. Niye ki? Ben sana 100 YTL diyeyim. Sen paranın yarısını verirsen.
He, yarısını vereyim.
Niye öyle yapıyorsun?
Valla ben Urfa sporluyum. Ben sadece Urfa Spor izleyeceğim. Diğer takımı izlemeyeceğim ki.
Vay!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.